Gözde merhaba.
Merhaba Server Bey.
Nasılsın öncelikle?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün online randevu ile ilgili sana sorularım var.
Tabii.
Hemen başlıyorum.
Tabii ki.
Online randevu sistemi nedir diye ilk önce sana bu şekilde hemen direkt soruyu sormak istiyorum.
Online randevu sistemi Planla kullanıcılarının kullandığı bir özellik. Online randevu sayesinde müşterileri onlardan istedikleri zaman her an her yerden randevularını oluşturabiliyorlar.
Peki nasıl oluşturabiliyorlar?
Planla'da oluşturmuş oldukları link sayesinde bu linki istedikleri her yerde paylaşabiliyorlar öncelikle. Örneğin Instagram bio kısmında ya da varsa web sitelerinde ya da WhatsApp gruplarına atarak müşterilerine ulaşmasını sağlıyorlar.
Online randevu almak için müşteriler bir uygulama indirmelerine gerek oluyor mu?
Hayır, tabii ki olmuyor. Müşterilerinin kesinlikle bir uygulama indirmelerine, üye olmalarına gerek yok. Zaten biz bu süreçlerden kurtarmak, onları daha da fazla uğraştırmamak adına böyle bir özellik yarattık. Ve dolayısıyla direkt linke tıklayarak istedikleri tarih ve saati, hizmeti seçerek kendilerine randevu oluşturabilirler.
Çok iyi. Randevuyu ben online randevu sistemi üzerinden aldım. Peki bana hatırlatma mesajı geliyor mu? İşletmeye hatırlatma mesajı gidiyor mu? Nasıl işletme bundan haberdar oluyor yeni bir randevunun geldiğiyle ilgili?
Evet, öncelikle işletmelerimiz direkt haberdar oluyor. Bununla alakalı zaten hem takvimlerine düşüyor hem de telefon numaralarına randevu alımıyla alakalı mesaj gidiyor zaten. İşletmenin her an o anda haberi oluyor. Bunun dışında müşteri kısımlarında da direkt randevu oluşturulduğu anda mesaj gidiyor, ya SMS ya WhatsApp şeklinde. Bir de tabii ki randevusundan hemen önce tekrar hatırlatma mesajı gidiyor.
Peki müşteriler kendi randevularını iptal edebiliyorlar mı? Yani ben randevuyu online olarak aldım ama bir sebepten dolayı gelemiyorum. Bunu nasıl iptal edebiliyorum?
Eğer işletme isterse bu özelliği açarak iptal etme linkiyle müşterisinin iptal etmesini sağlayabilir. Zaten ilk giden mesajda da randevu iptal linki yer alıyor. Bu linke tıklayarak müşterileri iptal etmek isterse iptal edebiliyorlar.
Çok güzel. Peki işletmeler online randevu sayfalarını nerelerde paylaşabilirler?
İşletmeler online randevu linklerini istedikleri her yerde paylaşım yapabiliyorlar. Bütün sosyal medya hesaplarında, örnek veriyorum Instagram'ın bio kısmında ya da mesajla direkt ulaştırabilirler. WhatsApp mesajlarında otomatik yanıtlarını ekleyebilirler. Böyle kullanan çok müşterimiz var. Ya da gruplara atabilirler yine WhatsApp gruplarına. Ayrıca eğer varsa web sitelerine de yine entegre edebiliyorlar.
O zaman son sorumu sorayım. Online randevu sistemi ne gibi kolaylıklar sağlıyor dersem nasıl özetlersin?
Evet, şimdi öncelikle şöyle, Planla kullanıcıları zaten zamandan büyük ölçüde tasarruf ediyor ve tüm süreçlerini kolay ve profesyonel bir şekilde yönetebiliyor. Bunun yanı sıra online randevu sistemini de kullandıklarında hem 7/24 erişilebilir oluyorlar. Bu ne demek? Hemen parantez açayım. Yani gece saat 3'te bile müşterisi ondan randevu alabiliyor. Bunu hep açık bir dükkan gibi düşünebiliriz, bir ofis gibi düşünebiliriz. Yani burada tek önemli ölçüt aslında zaman tasarrufu, sizi aramamaları vesaire değil. Aslında çok daha vizyonlu bir görünüm yaratıyor Kurumsal bir görünüm elde etmiş oluyorlar. Çünkü bu sayede hem yeni müşteri kazanımları yapabiliyorlar, tanımadıkları insanlara da ulaşabilirler anında randevu alabilmek için. Yani ben bir işletmeye gittiğimde de ya da Instagram'ına baktığımda da onu aramak yerine direkt orada bir link olsa gerçekten çok daha hemen o an kararımı verip aslında bu diğer süreçlerle uğraşmadan kendi randevumu oluşturabiliyor olmam müşteri gözüyle de baktığımda çok daha basit ve kullanışlı oluyor. Tabii ki kurumsallık da katıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.